Arkadaşlar merhabalar. Jüpiter yüz yirmi beş T V C marka motosikletimiz. E, ustalarımız uğraşıyorlar. Arızamız şu. Bir lakada e, direkt stop yapıyor.
Adam bir bak.
Beyni söktük.
Yakamıyor herhalde onu.
E, denemediğimiz yöntem kalmadı. Yani şu an çıkamadık işin içinden. Arıza şeyini gösterelim. Arkadaşlar gösterin yaptığı şeyi. Evet. Direkt stop haline geçiyor. Yani şu anda ayaklığındayken bir daha çalıştıralım. Yani motorun çalışmasında herhangi bir durum yok. Yani anlayamadığımız olay, ön tarafı söktük, kablolar, her şeyi kontrol ediyoruz. Beyinle ilgili mi acaba dedik. Start stopundan aklımıza gelebilecek her şeye girdik.
Yedek motordan hepsini denedik.
Yedek motordan hepsi.
Hepsini. Hepsini denedik. Beyni, benzin pompası,
Evet. Evet.
e, T P S sensörü, ayak sen-, e, yan ayak müşürü, beynini, hepsini denedik.
Evet.
Ama bu arıza nedir belli değil.
Yani bu arızadan başınıza geldi mi sizin de?
Gelen var mı?
Yani hareketi tekrarlıyoruz. Gösterin arkadaşlar tekrar. Yani şu harekette motor stop durumuna geçiyor.
Sanki motorda denge sensörü varmış gibi.
Yani direkt kesiyor yani. Stop haline geçiyor. Ee, böyle bir şey başınıza geldi mi?
Çalışması çalışıyor.
Nedir?
Çalışması çalışıyor.
Yani el elden üstündür arkadaşlar. Şimdi size böyle bir şey attık. Bize yardımcı olursanız fikri olanlar şimdiden teşekkürler. Yani motorun çalışmasında dediğim gibi herhangi bir şey yok. Sadece ayaklığında ve lakalarda direkt kesme yapıyor. Tekrar göster aynı şeyi. Şu hareket. Kesti. Yani direkt kesti bu şekilde. Yardımcı olursanız seviniriz arkadaşlar. Hayırlı geceler herkese.